Sevgili seyirciler, Gündem Özel programına hoş geldiniz. Ben Aziz Akova, günlerden Cuma. En son programımızda otomotiv sektörünü konuşmuştuk ve şimdi de gündemimizde futbol olacak. Temsilcilerimiz Avrupa maçlarına çıktılar. Tabii ilk maç güzeldi ama sonraki maçlar için, yani dün akşamki maçlar için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Konuğumuz çok değerli arkadaşım, dostum Okan Ateş. Hoş geldin.
Hoş buldum Aziz.
Ekran Haber'e de hoş geldin.
Hoş buldum.
Artık Okan bizimle birlikte olacak. Ekran Haber'de güzel içerikler üretecek, konuklar ağırlayacak. Hem futbolda hem de diğer alanlarda da hı hı. tecrübesini bizlerle birlikte yansıtacak. E, tekrar hoş geldin.
Hoş buldum. Çok heyecanlıyım. Burada çok genç, dinamik bir ekiple, çok sevdiğim arkadaşlarımla e, müthiş işlere imza atacağımıza inanıyorum. E, umuyorum önümüzdeki günler hepimiz için çok güzel olacak.
Evet, Ekran Haber yeni yüzleriyle yeni yıla da bomba gibi girecek. Evet, konumuz futbol. Önce Galatasaray'la başlayalım. Fenerbahçe ve Beşiktaş'a daha sonra geçelim. Çünkü onlar bizi üzdüler maalesef. Kötü sonuçlar, gerçekten evet. çok kötü sonuçlar aldık ama Galatasaray, Galatasaray tam tersi, inanılmaz bir performans vardı aslında. Yani inanılmaz bir skor vardı. E, nasıl değerlendirirsin?
Aslında Galatasaray'ın bu maçı kazanmasını bekliyordum. Türk spor medyasında da birçok e, isim kazanmasını bekliyordu. Çünkü eksik geldi Manchester United buraya. Formsuz geldi. E, son maçta belki Everton'ı yendiler ama bu Manchester'ın iyi bir takım olduğu anlamına gelmiyor.
Bu sene çok kötü.
E, bu, bu arada bu sene çok kötü dediğimiz Manchester United Premier Lig'de liderin altı puan gerisinde. Hani bunu da bunu da tabii bunu da dikkate almak gerekiyor.
Toparlamaya başladı ama yani çok kritik maçlarda çok puan kaybetti.
Tabii ki çok çok puan kaybetti ama ne olursa olsun o kırmızı formayı giyen on bir futbolcu Avrupa'da önemli bir yere sahiptir. Buna rağmen Galatasaray ilk yarıda kötü başladı. İlk yirmi dakikada bir anda kalesinde pozisyonlar gördü. iki sıfır oldu on sekizinci dakikada ama üç dört de olabilirdi. Sonra bir reaksiyon, Ziyech'in frikiği, çok güzel çalışılmış bir organizasyon. Ama Galatasaray'ın acilen çözmesi gereken iki sorun var. Bir, sekiz numara. Galatasaray'ın sekiz numarası Sergio Oliveira'dır. Belki bunun için birçok isim tepki de gösterebilir ama Galatasaray'ın sekiz numarası Sergio Oliveira'dır. Maça bir girdi, bir anda maçı çevirdi. Galatasaray'ın hala bir sol bek problemi var.
Oliveira ve Kerem'in girmesiyle aslında bir anda değişti.
Evet, evet.
Yani onları silah olarak dışarıda mı tutuyordu, bilinçli bir plan mıydı? Tabii e, bilmiyoruz ama.
Yani herkes her gün en doğru şeyleri yapamaz. <laughs> Herkes hata yapabilir ama Ndombele de artık ısrar edilmeyecek. Ndombele çekilsin bir köşesine, artık hamburger mi yiyor, pizza mı yiyor, ne yiyorsa yesin. seksen beş kilo, doksan kilo futbolcu sahada olmaz o yağlarla. Olmaz yani. Bunu ne kadar uğraşırsa uğraşsın. Ee, yenilen bütün gollerde orta sahada sekiz numaranın bölgesi bomboş. Galatasaray'ın e, ilk yirmi metresiyle kırk metresi arasında kendi yarı sahasında büyük bir boşluk var. Ndombele ortada yok. Çünkü koşamıyor.
Ve çok isteksiz. Yani özellikle şimdi maç öncesinde ısınma görüntüleri var sosyal medyada paylaşılan.
Evet.
Hı hı. Yani çok lakayt. Ya şut çalışması yapıyor. Yani ceza sahası içerisinde penaltı noktasından şut çalışması yapıyor.
E, sanki halı saha topçusu gibi vuruyor ki gerçekten çok kaliteli ve üst düzey bir futbolcu.
Sallıyor.
Yani Fransa milli takımında oynamış, Tottenham'da oynamış. E, sonrasında yine e, Fra- geçen sene nerede? E, Roma, Napoli'de, İtalya'da oynadı.
Napoli'de evet.
E, çok üst düzey takımlarda oynadı. Gerçekten
yüz milyon euro bonservis bedeli vardı bu adamın.
evet.
Şampiyonlar Ligi müziği girdiğinde yirmi iki futbolcu sahadayken hepsinin gözünden ateş çıkar o müziği dinlerken. Ndombele sakalıyla oynuyordu. Aç, açsın o görüntüyü, izleyicilerimiz izlesin. Bütün futbolcular dipdiri, gözlerinden herkesin ateş çıkıyor. Ndombele sakalıyla oynuyor.
Evet bak Galatasaraylı değilim, stattaydım.
Umrunda değil.
Benim de gözümden o ateş çıkıyordu. Yani bir Türk taraftarı olarak bir Türk takımını tabii ki e, destekledik. Ben de stattaydım. E, ama yani tabii ki olumsuz yanları vardı ama Okan Buruk'un olumlu e, diyebileceğimiz hangi yönleri vardı maç içerisinde?
Şöyle bir önceki maçlarda özellikle hem Süper Lig'de hem de Kopenhag maçında, içeride oynanan Kopenhag maçında Okan Buruk'un hamleleri çok geç yaptığı söylenmişti. Okan Buruk da o maçların sonrasında çıkıp basın toplantısında şunu dedi. Yahu tam değişikliği yapacaktım, gol yedik. Ama bu sefer değişikliği yaptı.
Gol attı.
Dördüncü golü yemeden. Ee, iki oyuncu Kerem ve Oliveira, Oliveira paslarıyla, Kerem kattığı dinamizmle, golüyle maçı kopardı. üç üç avantaj.
Okan hakem de kötüydü.
Hakem hep kötü. Ben anlamıyorum zaten. Galatasaray'ın Bayern Münih maçı içeride dışarıda verilmeyen penaltı. Offside'dan verilen gol, Bayern Münih'in attığı gol. Galatasaray'ın offside diye iptal edilen golü, Icardi'nin attığı gol. Yani kulağının ucu önde diye offside sayıldı. Bu, ve bu kural değişecek. İşin kötü tarafı önümüzdeki yıl ya da ondan sonraki yıl bu kural değişecek. Ee, şöyle olacak. Futbolcunun vücudu tamamen önde değilse offside sayılmayacak. Ama Galatasaray'a denk geldi.
Bunu da buradan duyuralım Okan Ateş farkıyla.
<laughs> Evet.
<laughs>
Icardi kulağıyla offside'a kaldı. üç üç çok kötü değil. Ee, beklenenin altında ama artık Kopenhag deplasmanında kazanamazsa Galatasaray tur atlayamıyor.
Evet ama şöyle bir durum var tabii. Bayern Münih maçında da ben yine stat'taydım. O maçta yetmiş dakika çok güzel oynadı. Yani gerçekten müthiş bir maç oynadı ama sonrasında e, hiç puan alamadı. Yani çok iyi oynamaktansa belki hatalar da oldu ama bu şekilde oynayıp puan almak e, çok da e, evla.
yedi yüz elli milyon euro.
Evet, paranın yanı sıra e, paranın yanı sıra güzel.
Aradaki fark.
Yani e, bunlara ihtiyacımız var. Biz son yıllarda Şampiyonlar Ligi'ne katılmıyorduk bile. Yani bırakın maç kazanmayı.
Evet.
Dolayısıyla bu işleri Galatasaray'da güzel yapıyor. Fatih Terimli zamanlarda, Drogba zamanlarında bu heyecanı yaşıyorduk. Umarız tüm e, takımlar, takımlarımız bunu başarabilirler diyerek
Atlamayalım. Sonrasında Beşiktaş da Talisca'lı e, kadrosuyla e, yine Şampiyonlar Ligi'nde namağlup gruptan çıktı. E, o zaman da yaşamıştık aynı heyecanı ama tabii ki.
evet, onu o sayılar arttırmamız lazım diyelim. Avrupa maçında tabii Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray var ama e, önce ilk maça gidelim. Dün akşamki Beşiktaş maçına. E, gerçekten çok kötüydü. E, Kulüp Brugge tabii ki güçlü bir takım. Avrupa arenasında her zaman olan bir takım. Ama bu kadar da vasat bir futbol.
Bu da değil. Yani evet, Kulüp Brugge her zaman var ama bu kadar da değil. Kendi evinde, taraftarlar zaten görüyoruz, gitmediler maça. Kendi evinde futboldan uzak on bir futbolcunun sahada olup e, Hocanın çok da bir hamle yapamayacağı bir maç. Beşiktaş maçı başlamadan kaybetmişti zaten. Yani kafada bitmiş bir maçtı. beş gol çok üzücü. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'nin P A F takımları Avrupa'da herhangi bir takımla maça çıksa, tabii ki Bayern Münih, Manchester City'yi bir kenara bırakıyorum. beş gol yememeli. Kendi evinde bir de. Yememelisin. Ama yedi. Beşiktaş için konuşacak çok bir şey yok. Önlerinde bir seçim var. Ee, o süreçten sonra Beşiktaş'ın tekrar e, ayaklanması beklenebilir. Ama özellikle bu yönetimle Beşiktaş'tan zaten çok bir şey beklenemez.
Yönetim ayrı konuşulur da tabii. Ya Beşiktaş aslında dün akşamki maça kadar e, zaten iddiasını kaybetmişti.
Evet.
Dün akşamki maça kadar e, Avrupa arenasını kapatmıştı.
Evet.
Önceki çok daha kolay maçlarda e, çok kötü sonuçlar alındı. Yani Burak Yılmaz'ın başında olduğu dönemki yapılan işte e, kötü tercihler, yanlış e, taktikler, oyunlar sonucunda kötü maçlar oynandı.
Evet.
Tabii dün akşam da her ne olursa olsun, yani iddianı kaybetmiş olsan da bu skor yakışmadı. Bundan sonraki süreçte Beşiktaş'ı ne bekliyor?
Bundan sonraki süreçte Beşiktaş'ı öncelikle yeni bir başkan bekliyor. Ee, Hasan Arat da Serdal Adalı da ikisi de iddialı. Şu anda çok ortada çekişmeli gidiyor. Ee, yönetim değişmeden zaten hiçbir şey olmaz. Çünkü yani Ahmet Nur Çebi yönetimi gerçekten bir enkaz bırakıyor. Büyük bir enkaz bırakıyor. Beşiktaş taraftarı çok tepkili. E, sosyal medyada inanılmaz tepki var. Son ana kadar da başkan olmayı hala istiyordu. Adaylık neyse ki vazgeçti.
Evet.
Beşiktaş'ın hayrına oldu. Ee, bundan sonra yeni başkan gelecek. Büyük ihtimalle Rıza Çalımbay devre arasına kadar kalır. Hatta sezonu bile bitirebilir. Ee, Rıza Hoca şu an yapacak bir şey de yok zaten.
Evet.
Çünkü eldeki potansiyel belli.
Güzel bir hava getirdi geldikten sonra.
Evet.
Yani Burak Yılmaz'dan sonra güzel toparladı, lig için söylüyorum.
Şu var. Bundan sonra gelecek iki başkanın da yeni başkan geldiğinde her zaman yeni sponsorlarla, yeni kaynaklarla gelir.
İki maç yendi.
Şu an Beşiktaş'ın paraya çok ihtiyacı var yeni transferler yapabilmek için. Çünkü en az çok net yedi sekiz transfere ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Ee, bu transferleri yapacak sezon sonu. Bir şekilde e, ikinci olabilmeye çalışacak Beşiktaş. Çünkü ikinci olursa önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'ne eleme oynayacak. Bunları kovalayacak ama çok zor çünkü Galatasaray ile Fenerbahçe birincilikle ikinciliği kimseye bırakmayacak gibi duruyor.
Evet, kadro kalitesi bakımından da öyle diyelim.
Tabii.
Beşiktaş defterini kapatalım. Fenerbahçe'ye geçelim. O da aslında sürpriz diyebileceğimiz bir sonuç. Çünkü ilk maçta üç bir yendiği bir takımı altı birlik bir skorla e, maalesef yenildi. Hala iddiası var. Neler söylersin?
on dört olurdu. altı değil on altı da olabilirdi. Ee, yine iyi kurtuldu Fenerbahçe altı golle. Yani bu kadar kötü bir futbol.
Kaleci eleştirildi ama güzel kurtarışları da vardı dediğin gibi yani.
Bu arada Livakovic'in zaten kalesine gelen on toptan dokuzu gol oluyor. Dün yine birkaç tane çıkardı. on milyon euro verilmiş bir kaleci için o top da zordu. Onu da yerdi. Ya zaten zor topu tutsun diye alındı o kaleci. Yani o zaman İrf- İrfan Can'ın suçu neydi? Altay'ın suçu neydi? Ee, o bir kenara İsmail Kartal özellikle Evet, İsmail Kartal özellikle sakatlıklara dikkat çekiyor.
Ve Hırvatistan milli takımının kalecisi bu.
Ya Fred'le Becao gitti de iki oyuncuya mı bağlı Fenerbahçe? Yani belli bir taktiksel problem var.
üç bir geridesin. Batshuayi çıkıyor, Dzeko giriyor. Sağ kanat çıkıyor, işte Cengiz çıkıyor, İrfan giriyor. Sadece pozisyonların aynı oyuncularını değiştirdin. Taktiksel hiçbir değişiklik yok. Oyuna hiçbir ateşleme yok. Kenarda İsmail Hoca bekliyor. Dakika, belli dakikaları var onun. Açın bakın, her maç aynı dakika aynı değişikliği yapıyor. Belli dakikalarda o değişiklikleri yapıyor. Bitti. Nordsjælland'dan altı gol yemek açıklanamaz.
Ama bunu sanki grupta bir başka takıma da yedi gol atmıştı yanılmıyorsam ilk maçlarda. Yine farklı bir galibiyeti var.
Evet, Ludogorets'te yedi gol atmıştı. Hatta İsmail Kartal da o maçtan sonra şöyle söylemişti. Ya bu Nordsjælland Ludogorets'e nasıl yedi gol attı? Bunu bir araştıracağız, bakacağız, ben de izleyeceğim.
İyi takım, Bulgaristan'da şampiyonlar yaşayan bir takım demişti.
Evet, ben de bir izleyeceğim dedi. Hoca bu kadar izleyebilmiş.
Burada sıkıntı şu, mesela Samet Akaydın neden listede yok? Yani şimdi Avrupa'ya giden listede yoktu. Tabii defans hattına güvenildi.
Evet.
Ama bu tür olaylarda tabii ki daha dikkatli olmak lazım. Bu senaryoları düşünmek lazım. Samet tabii ki eleştiriliyor. Milli takımda iyi oynuyor, takımda çok iyi oynayamıyor ama şu anki kademeden çok daha iyi olacağı kesindi.
Çünkü şöyle düşünüldü. Becao var, Djiku var, Serdar Aziz var. Bu topçular taş gibi, hiçbir şey olmaz.
Ama e, ya işte burada Samet ya dört tane net stoperin olmak zorunda yani.
Üçü de sakatlandı. Bu arada yani şöyle çok büyük bir teknik hata var. Bakın, Fred iyileşmek üzereydi. Hemen Adana Demirspor maçına çıksın diye antrenmana çıkardılar. Tam iyileşmeden sakatlandı. Djiku aynı şekilde tam iyileşmeden maça çıktı. Ee, büyük bir sakatlık geçirdi. Becao'nun ne zaman döneceği belli değil. Ve sürekli işte kulüp doktoru değiştirilsin, işte kaleci antrenöründe problem var. Hatayı bu kadar uzaklarda, çok diplerde aramaya gerek yok. Ortada oynanan oyun belli. Fenerbahçe'nin belli bir oyun kimliği yok. Ligde özellikle kazandığı maçlarda, iç saha maçlarında baskıyla, e, hızlı oyunla, presle e, sonuca gitti. Pozisyon almada, set oyunlarında büyük bir eksikliği var. Savunmadaki eksikliğini zaten söylemiyorum. E, yani akıl alır işler değil. Elini kolunu sallaya sallaya Nordsjælland'lı oyuncular gidiyor.
Son soru, gruptan çıkabilir mi?
Ee, çok zor değil. Son maç Spartak Trnava ile Kadıköy'de oynayacak. Büyük ihtimalle o maçı dört beş sıfır alır Fenerbahçe. Ee, zaten kazandığında çıkıyor. Ee, çok büyük bir avantajı var.
Avantajı yüksek.
O yüzden
Galatasaray.
zor maç. Galatasaray iki bin yılında o stat'tan kupayla çıktı. Bu kez bir üst tur için çıkıyor. Rakip bu sefer Arsenal değil, Kopenhag. Ee, o gün sahada olan Okan Buruk bu kez kenarda olacak. Hava eksi dokuz on derece olacak. O biraz problem olabilir belki. Deplasmanda olacak. Ben Galatasaray taraftarların stadı dolduracağını düşünüyorum. Ee, özellikle Kopenhag yönetiminin bir açıklaması var bununla ilgili. Sakın Manchester'ın düştüğü hataya düşmeyin. Taraftarlarına yaptığı çağrı. Biletlerinizi satmayın. Yoksa Galatasaray taraftarlar içeri girerler diye. Büyük ihtimalle öyle bir atmosfer olacak. Ben Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de son maçlarını kazanarak turlayacağını düşünüyorum.
Peki, teşekkürler Okan. Okan Ateş'le futbol gündemini değerlendirdik.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ekran Haber'de kalın diyoruz.